Rusya-Ukrayna Savaşı'nın dokuzuncu gününde dört Mart iki bin yirmi ikide çekilen bu görüntüler dünya gündemine oturdu. Rus ordusu Kiev yolundaydı. Zorlukla ilerleyen askeri araçlar altmış dört kilometrelik konvoy oluşturdu. Çünkü hesaba katmadıkları bir engelle karşılaştılar. Çamurlu yollarla Rasputitsa mevsimi başlamıştı.
Rusya ve Ukrayna coğrafyasında Rasputitsa yani çamurlu yol mevsimi geldi çattı. Sahada şartlar zorlaşacak. Uzmanlara göre bu durum Rusya-Ukrayna savaşının gidişatını değiştirebilir.
Kasım başlar. Mart, Nisan biter. Yani e, ilk dönem e, yağmurların başlamasıyla, e, sonraki dönem ise karların ve buzların erimesiyle gerçekleşir. Bu bölgeler genel itibariyle o dönem mevsimde batağa dönüşüyor. Yani bu dönem yani araçların geçemediği, kolay kolay yürüyemediği araziler anlamına geliyor.
Rasputitsa dönemi Rus ordusu için zorlu bir süreci beraberinde getiriyor.
Savaş içerisinde tabii ki Ukrayna'nın işine daha çok yarar. Yani Rus birliklerin ilerlemesini engeller. Ukraynalılar genel itibariyle ağır silah kullanmıyorlar. Daha ziyade yeni teknolojik silahlar kullanılır. İlerlemeye engel olacak Rusya. Rusya ağır tanklar, zırhlı araçlar, toplar kullanıyor.
Bu durum Ukrayna için avantaj niteliğinde. Ancak dezavantajlar da mevcut. Bunlardan birisi Ukrayna'nın da ilerleyişinin zayıflama ihtimali, diğeri ise Rusya'nın zaman kazanacak olması. Rasputitsa dönemi geçmişteki savaşlarda hep Rusya'nın yararına oldu. bin sekiz yüz on ikide Napolyon, bin dokuz yüz kırk birde Alman birlikleri çamurlu yollar nedeniyle Rus coğrafyasında başarıya ulaşamadı.